Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere kurbanın hükümleri, meşruiyeti gibi tafsilatları ele alacağız. Bildiğiniz üzere malumunuzun ilanı yakın bir zaman içerisinde kurban bayramını eda edeceğiz. Edeceğimiz gibi bunun bilgilerini de bilmemiz gerekmektedir. Allah'ın izniyle başlayalım. Kurban ve meşruiyeti. Kurban Allah için kesilen deve, sığır, koyun ve keçiden olur. Kurban Allah'a yaklaşmak amacıyla bayram günü kesilir. Kurbanın meşruiyeti Kur'an ve sünnet ile sabittir. Kur'an'dan delili şu ayettir. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Kevser suresi 2. ayet-i kerime. Bu ayette geçen venhar emrinden maksat en sahih görüşe göre kurban kesmek demektir. Hadisten delil de şu ayettir. Hazreti Peygamber boynuzlu ve beyaz renkli iki koçu besmele ve tekbir getirdikten sonra ayağını boyunlarına koyarak kendi eliyle kurban kesti. Hadis Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Kurbanın meşruiyetinin hikmeti şudur. Kurban bir ibadettir. Ve her ibadette bir hikmet ve fayda vardır ki bu tabbudi olarak boyun eğmekten sonra gelir. Kurbanın hikmetlerinden biri de Hz. İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban kesmekle mükellef kılındığında yerine getirmek istediği kurbanın manasını ihya edip onu canlı olarak gündemde tutmaktır. Hz. İbrahim ve Hz. İsmail'in Allah'ın emrine boyun eğmeleri nedeniyle Allah Teala İsmail Aleyhisselam'ın yerine kurban edilmek üzere bir koç indirerek Hz. İbrahim'e o koçu kurban etmesini emretmiştir. Ayrıca kurban kesmekte fakir ve yoksulları doyurup sevinmek söz konusudur. Bu da fakirlerle zenginler arasında kardeşlik bağını daha da artırarak güçlendirir. Birlik ve beraberlik tohumlarını ekerek kalplerine sevgi yerleştirir ve daha çok iyilik etme sevgisi Allah Teala inşallah bu şekilde artırarak aşılar. Kurban kesme hükmü. Kurban kesmek müekket bir sünnettir Şafii'ye göre. Fakat bazen iki sebepten dolayı vacip olur. Yani müekket sünnet ama fakat bazı durumlarda öyle bir şey oluyor ki vacip oluyor yani.
Bir, yani vacip olması nedenlerinden bir tanesi ne söyleyelim, ikincisini de söyleyeceğiz. Bir, kurban edilmeye elverişli olan bir hayvana işaret edilerek bu benim kurbanımdır veya bu koyunu gelecek zamanda kurban edeceğim denirse kurban kesmesi vacip olur. 2. Allah'a yaklaşmak amacıyla Allah için kurban kesmek boynuma borç olsun diyerek adak adayan kimse kurban kesmek adanan her hangi bir ibadet gibi vacip olur. Kurban kesmekle mükellef olanlar. Mükellef olanlar var, mükellef olmayanlar var tabii ki de. Mükellef olanlar: bir, Müslüman olmak. Kafir kurban kesmekle mükellef değildir. 2. Akıl ve baliğ olmak. Çünkü akıl ve baliğ olmayan kişi mükellef değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde sorumluluğun dışında olan üç sınıftan biridir. 3. Kurban kesme muktedir olmak. Para, yani parası olacak. Yani kurban olması lazım. Yani o şartlar, o belde. Mesela işte savaş alanında adam kurban kesemez mesela. Yani o yerin, o beldenin elverişli olması lazım, bu bir. Parası olması bu iki. Parası olsa dahi o yerin savaş yeri olsa nasıl kesecek? Savaş yeri, iç savaş olsa. İşte hem belde hem de parası da olması lazım. Muktedir olmak kişinin bayram ve bayramı takip eden teşrik günlerine yemek, elbise ve mesken bakımından kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin nafakasına hariç bir kurban kıymetine sahip olması demektir. Kurban edilmesi meşru olan hayvanlar. Kurban ancak deve, sığır, koyun ve keçiden olur. Çünkü Allah Teala şöyle buyurmuştur. Biz her ümmet için bir ibadet yeri veya kurban kesmeyi meşru kıldık ki Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine kesim alanında Allah için Allah'ın adını ansınlar. Hac suresi 30. ayet kelime. Buradaki en'am kelimesi deve, sığır ve koyun demektir. Çünkü ne Hazreti Peygamber'in ne de sahabelerin bu üç sınıf hayvandan başkasını kurban ettiklerine dair bir rivayet nakledilmemiştir. Bir deve veya bir sığırın 7 kişi için kurban edilmesi caizdir. Caizdir. Kur'an ve sünnette olmayan, sahabelerin yapmadığı bir şey varmış gibi göstermek doğru olmaz. Sen Atıyorum mesela bazı cahiller ne diyor? Tavuk kesilebilir diyor. Nasıl tavuk kesilir ya? Ne Kur'an'da delili var, ne sünnetten, ne sahabilerden delili var. Hiçbir türlü bir delil olmaksızın kafana göre uyduruyor. Eğer bu dinde olan bir şey olarak gösterirse, yani tavuğu dinde olan bir şey olarak gösterir kesin anlamda, kurban anlamında, bu caiz değildir. Cabir şöyle buyuruyor radıyallahu teala anhu, Hazreti Peygamber ile beraber Hudeybiye senesinde deve ve sığır 7'şer kişi için kurban ettik. Müslim'de geçiyor bu hadis. Kurban şartları: 1. Kurbanın yaşı müsait olmalıdır. Yani kurbanın şartları vardır. 1. Kurbanın yaşı müsait olmalıdır. Kurban edecek deve 6 yaşına basmış olmalıdır. Sığır ve keçi ise 3 yaşına girmiş olmalıdır. Koyun ise 2 yaşına basmış ve ön dişleri düşmüş olmalıdır. Ön dişleri düşmüş olan koyun 1 yaşını doldurmuş olsa bile kurban edilebilir. Ön dişleri düşmüş olan koyun 1 yaşını doldurmamış olsa bile kurban edilebilir. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Ön dişleri düşmüş olan koyun ne güzel kurbandır. Ni'metil udhiyetu gid'un minedden. 2. Sağlam olmalıdır. Kurban edecek deve, sığır ve koyun etini, yağını ve başka şeylerini eksilecek ayıplardan salim olmalıdır. Bu bakımdan zayıflıktan ötürü kemiklerindeki iyiliğin bertaraf olduğu hayvanı kurban etmek yeterli olmaz. Apaçık, topal, kör veya hasta olan ya da kulağının bir parçası kesilmiş olan hayvanın kurban edilmesi sahih olmaz. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Şu dört hayvanı kurban etmek caiz değildir. Körlüğü sığırında kör hayvanı hastalığı esnasında hasta hayvanı topallaması devam ettiği sürece topal hayvanı ve iyiliği kalmayacak kadar kırılmış hayvanı. Bu da Ebu Davud, Tirmizi gibi sahih kaynaklarda geçmektedir. Kurban kesme vakti, kurban kesme vakti kurban bayramı günün güneşi doğup 2 rekat ve 2 hutbe okuyacak kadar yükseldikten sonra başlayıp teşrik günlerinin güneşi batıncaya kadar devam eder. Teşrik günleri Zilhicce ayının 11, 12, 13 günleridir. Kurban kesmek için en makbul vakit bayram namazı kıldıktan sonraki vakittir. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor.
Kurbanda dört şey yeterli değildir. Bu günümüzde bizim ilk yapacağımız şey namaz kılmak, onlardan sonra evlerimize dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetime uygun davranmış olur. Kim namazdan önce boğazlarsa bu yalnız ailesine takdim ettiği bir et sayılır. Onun kurban ibadetiyle hiçbir alakası, ilgisi yoktur. Teşrik günlerinin tamamında kurban kesilebilir. Kurban kestikten sonra kurbanla ilgili hususlar. Eğer kişi kesecek kurbanı şu koyunumu kurban edeceğim şeklinde adayarak kendisine vacip kılmışsa kesilen bu kurbandan hem kendisinin hem de nafakası kendisine ait olan aile bireylerinin yemesi caiz olmaz. Onlardan biri ve kurbandan yerse onun bedelini ödemek mecburiyetindedir. Kesilen kurban sünnet olarak kesilmişse sahibi istediği kadar yiyebilir ve çocuklarına da yedirebilir. İstediği kadarını da sadaka olarak verebilir. Fakat eftal olanı azını yiyip çoğunu sadaka olarak vermektir. Örneğin üçte birini yer, üçte birini fakirlere verir, üçte birini de zengin olsalar dahi arkadaşlarına ve komşularına verebilir. Ancak zengine verilen kurban eti yenmek üzere hediye olarak verilebilir. Zengin kendisine gelen kurban etini satamaz. Fakire verilen kurban eti ise onun mülk edilmesi için verilir. Fakat fakir isterse onu yer, isterse satar, isterse de başkasına hediye edebilir. Bu hükümlerde asıl olan şu ayettir. Biz o kurbanlık develeri de size Allah'ın dininin işaretlerinden yaptık. Onlar da sizin için hayır vardır. O halde onlar ayakları üzerinde oturup kurban edilirken onların üzerine Allah'ın adını anın. Artık kesip yanları yere düşünce de onlardan yiyin. Kanaatkar olana da isteyene de yedirin. İşte böyle olanları size müsahhar kıldık. Umulur ki şükredersiniz. Hac suresi 36. ayet-i kerime. Bu ayetten geçen el-mudne kelimesi ihramda olan kişinin hediye ettiği devedir. Bu hususta diğer hayvanlar da develere kıyas edilmiştir. Yani diğer kurbanlık hayvanlar da Allah'ın dininin alametlerindendir. Ayetteki savvaf kelimesi bir ayağı bağlı üç ayak üzerinde duran deve demektir. Ayetteki el-ba'is kelimesi de şiddetli ihtiyaç sahibi fakir demektir. Kurban kesen kişi kurban derisini sadak olarak verilebilir veya o deriyi kendisi kullanılabilir. Ancak deriyi satması veya kasap ücreti olarak vermesi caiz değildir. Çünkü böyle yapmak kurbanda bir eksikliktir. Bu da kurbanı ifsat eder. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Kim kurban derisini satarsa onun kurbanı yoktur.
Men ba'a cilde udhiyatihi fele udhiyete leh. Kurbanla ilgili adab ve sünnetler. Bir Zilhicce ayının ilk 10 gününde kurban kesmeye niyet eden kişinin bu ay başlangıcı kurbanı kesinceye kadar kıllarını, tırnaklarını kesmemesi, saçını, sakalını düzeltmemesi menduptur. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Zilhicce hilalini gördüğünüz zaman sizden biriniz kurban kesmek niyetinde bulunursa kurban kesinceye kadar vücudundaki saç, kıl ve tırnaklarını kesmekten vazgeçsin. İki kişinin kurbanını bizzat kesmesi sünnettir. Eğer kişi herhangi bir sebepten ötürü kurbanını bizzat kesemiyorsa kesilişinde hazır bulunmalıdır. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Hazreti Fatma şöyle nasihat etmiştir. Kalk, senin için kesilen kurbanının yanına git. Onu kendi gözünle gör. Onun akan kanından ötürü Allah Teala senin bütün günahlarını bağışlar. Ey Allah'ın Resulü, bu durum sadece biz Ehli Beyt'e mi mahsus yoksa tüm Müslüman ümmetine mi de bütün Müslüman ümmet için de geçerli midir diye sorduğunda hem bizim hem de tüm ümmeti Müslümanlar için geçerlidir. 3. Müslümanların devlet başkanının ve idaresinin Beytül Mal'dan tüm Müslümanlar için kurban kesmesi sünnettir. Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber bir koç kurban etmek istediğinde koçu yatırıp bıçağı eline alınca Bismillah ya Allah Muhammed'den, Muhammed ailesinden ve Muhammed ümmetinden kabul et deyip kesmiştir. 4. Kurbanın namazgahta halkın bayram namazı kıldığı yerde kesmesi sünnettir. İbn Ömer'in rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber kurbanlarını namazgahta keserdi. Hakim, Müslim, Buhari gibi hadis kaynaklarına naklettik. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Yarın ise namaz, kurban